Bazılarında hikmet peşi sıra gelir. Neden öyle yasakladığını Allahu Teala açıklar bunu. Burada açıklanmış. Bazılarında da açıklanmamıştır. Orada ne yaparız? Teslim olur. La yuselu amma yef'alu ve hum yuselun. Allah yaptığından sorulmaz ama insanlar ve cinler, yani mesul olan kimseler sorulurlar. Buradaki sebep çok net bir şekilde açıklandı. İçki ve kumar insanı neyden? Allah'a zikirden ve namazdan alıkoyar. Yaptırmaz. Evet. Tabi istisnai durumlar hariçtir. İnsan içki, içki içen bazı insanlar namaz kılabilirler. Allah Azze ve Celle'den o namazın onlara fayda vermesini, dolayısıyla da içkiden ve kumardan uzaklaşmalarını temenni ederiz. Rabbim onlara hidayet etsin. Evet. Bu ayet-i kerimeden diyor, bunun manasından namaza aşırı uykulu iken girmemenin, yani namaz kılmama, kılmamak gerektiği de anlaşılır diyor. Aşırı uykulu iken. Çünkü sahibi <clears throat> aşırı bir uyku varken ne yaptığını ne dediğini bilmez. Bununla ilgili bir hadiste Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem aşırı uykulu iken, yani kafa böyle gidip gidip gelirken namaza durmayı yasaklıyor. Çünkü لَعَلَّهُ يَذْهَبُ وَيَسْتَغْفِرُ فَيَسُبُّ. Belki de o kimse gider diyor, aklı gider. Ondan sonra da kendisine söyler. İstiğfar eder. Yani ne dediğini bilmez, kendisine aleyhine söylemeye başlar bu sefer. Lakin burada kastedilen nafile namazlardır. Özellikle gece kılınan nafile namazlar veya namazların sünnetleri olabilir. Ama farz namazının vakti geçecekse mutlaka kılınması gerekiyor. O konuda direnmek gerekiyor. Vallahu alem, bildiğim bu. Evet. Bu ayet-i kerimede bir de namaz kılmak isteyen kimsenin her türlü aklını, fikrini meşgul edecek şeylerden böyle uzak durması, onları ortadan kaldırması gerektiğine dair bir işaret vardır diyor. Evet, namaz böyle. Yani namaza duracak isek dünya meşgalesinde mümkün olduğu sürece uzak durmak gerekiyor. Özellikle insanın bedeniyle alakalı abdest durumu söz konusuysa, mesela ön ve arkadan e, küçük ve büyük abdest kendisini sıkıştırıyorsa, ki böyle halde namaz kılmak mekruhtur. Ulemanın bu konudaki hadislerden istinbat ettiği hükme göre mekruhtur. Evet. Bazıları, bazıları caiz değildir demişlerdir. Yani namazın iptaline kadar gider demişlerdir ama doğru olan görüş bizce tercih edilen mekruhtur. Hakeza kişinin yemeye içmeye ihtiyacı varken, şiddetli bir şekilde yemeğe ihtiyacı, ihtiyacı varken ve yemek hazırken la salata Ee, hiçbir namaz yoktur diyor Aleyhisselatü Vesselam. İzâ hadaratı ta'am. Buna benzer Aleyhisselatü Vesselam buna benzer bir sözü var. Ne, yemek hazır olduğu zaman, yemeğin hazır olduğunda namaz yoktur diyor. Neden? Kişinin aklı fikri orada. Karnı aç. Nasıl huşu sağlayacak? Onun için güzelce yiyecek, karnını doyuracak. Ondan sonra namaza gidecek. Bu gibi namaza engel olan sebepleri de ortadan gidermesi gerekiyor. Evet. Ama o kadar bunlar haricinde dünyada o kadar meşgul eden, dışarıda, sağda, solda, evde, efendim çocuklarla ilgili, arkadaşlarla ilgili, işle ilgili, aşkla ilgili o kadar meşguliyet var ki subhanallah. Mümkün olduğu kadar namaza odaklanmak gerekiyor. Namaza odaklanmak gerekiyor. Çünkü bu namazın huşusu çok önemli bir şeydir. Allah Azze ve Celle bizi güzel namaz kılanlardan, huşulu namaz kılanlardan olmayı nasip etsin. Çünkü onları övüyor. Evet.